Evet, herkese merhaba. Bu korona günlerinde de videomuzu çekelim dedik. Hatice teyze hepimize örnek olsun. 2 aydır geliyor kendisi. Evet Hatice teyze, seni dinliyoruz.
Ben 2 ay önce doktora gelmiştim.
Dahiliye doktorumuza geldi.
Dahiliye doktoruna. Şekerin de yükselmiş demişti bana. 100, 222
222 şekeri vardı.
şekerim vardı. İnsüline başlayacağız deyince ben hayır dedim. Sen bana müsaade ver dedim. Ben o anda karar verdim. Diyetisyene geldim.
Evet.
Şifada.
Evet.
2 ayda
İnsülinden korkumuza diyete başladık. <laughs> 2 ayda kaç kilo verdik?
2 ayda 11 kilo verdim.
11 kilo verdik. Şimdi önce şeker hapımızı yarıya düşürmüştük.
Şimdi
5 kilo falan verdiğimizde. Bugün de 11 kilo verdiği için şeker hapını bıraktık. Artık ara öğünlerine dikkat ettiği zaman, evet, ara öğünlerine dikkat ettiği zaman şekeri düzene girdiği için şeker hapını bıraktı.
Allah'a çok şükür rahat uyuyorum. Evet. Evet.
İnsüline de başlamayacak. Bunu da size örnek olsun diye söylemek istedik.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Sen de sağ ol.
Allah razı olsun.